Son videomuzda Osmanlı'nın savaştan çekilmesini görmüştük. Şimdi de savaştan çekilmesiyle Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması ve ardından işgallerin başlamasını göreceğiz. Öncelikle Mondros'u neden imzalıyoruz? Aslında savaştan çekilmeyle aynı nedenler. Suriye, Filistin ve Irak cephelerinde yenik durumdaydık. Devam edersek toprak kayıpları devam edecekti. İkincisi, Bulgaristan savaştan çekildiği için Almanya ile aramızdaki kara bağlantısı kopmuştu. Üçüncü neden, Almanya'nın yanında savaşa girmemize neden olan İttihat ve Terakki yöneticileri ülkeden kaçmışlardı. Ve son olarak da Wilson prensipleri. Wilson prensipleri bize güvence vermişti. Biz bunlardan dolayı savaştan çekilip ve aynı nedenlerden dolayı Mondros'u imzalayacağız. Şimdi Mondros nerede, nasıl imzalanıyor? Bir kere Yunanistan'da yer alan Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda imzalanacak. Yine bir İngiliz gemisi olan Agamemnon gemisinde imzalanacak. Bu anlaşmayı İngilizler adına Amiral Calthorpe, Osmanlı adına da Bahriye Nazırımız Rauf Bey imzalayacak. Şimdi Mondros'un önemli maddelerine bakalım. Bir kere sınırların korunması, iç güvenliğin dışında ordu terhis edilecek. Bu ne anlama geliyor? Artık Osmanlı'nın savunmasız olması anlamına geliyor. Yani kendisini koruyacak güç yok. İşgallere bir zemin hazırlamış oluyorlar. 2. Toros tünelleri, yine telsiz, telgraf kablolarının denetimi İtilaf devletlerine bırakacaklar. Hem ulaşım hem de iletişim ve haberleşme engellenmiş olacak. Bununla da ne yapacaklar? İşgaller başladığı zaman halkın bunlardan habersiz olmasına neden olacak. Amaçladıkları nokta bu. Yine işgallere yönelik maddeler bunlar. Ve bir diğeri Çanakkale ve İstanbul Boğazları İtilaf devletlerine açılacak artık. Buradan Karadeniz'e geçiş serbest olacak. Yine buradaki kaleler İtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Buna anlamı geliyor. 1. İstanbul işgale açık hale geldi. 2. Boğazların güvenliği gitti ve Osmanlı savunmasız bir duruma gelmiş oldu. Yani işgallere açık bir hale gelmiş oldu. Yine bir diğer madde 24. madde. Bu madde çok önemli bir madde. Eğer doğudaki 6 vilayetten herhangi birisine bir karşılık çıkması durumunda buralar işgal edilecek. Nedir bu 6 ilimiz? Van, Erzurum, Diyarbakır, Bitlis, Elazığ ve Sivas. Buradaki amaç şu: bir Ermeni devleti kurmak. Biz buna diğer adıyla vilayeti sitte diyoruz. Yani bu maddeyi gördüğünüz zaman direkt ben aklınıza burada bir Ermeni devleti kurmak gelecek. Bir diğer önemli madde 7. madde. Bu da diyor ki eğer itilaf devletleri güvenliğini tehdit edecek herhangi bir durum olduğunda herhangi bir stratejik nokta işgal edebilecek. Yani bu nedir?
İşgallere hukuki bir zemin hazırlamak. Hani hatırlarsanız Wilson prensipleriyle bunlar yoktu, yasaktı. İşgallere açık hale getirmek için hukuki bir zemin hazırlamış olacaklar. Şimdi ilk işgal İngilizler tarafından başlayacak ve Musul işgal edilecek. Ve işgallerin başlamasıyla birlikte de artık Osmanlı Devleti fiilen sona ermiş oldu. Bakın hukuken demiyorum. Fiilen sona ermiş oldu ve artık Anadolu yer yer işgal edilmeye başlayacak. Şimdi işgallere karşı tepkiler nasıl olacak? İstanbul hükümetiyle başlayalım. İstanbul hükümeti diyecek ki hayır, işgallere karşı koymak imkansızdır diyecek. Bir teslimiyetçi politika içine girecek. Ve diyecekler ki itilaf devletlerini tehdit edecek hiçbir davranışta bulunmamalıyız diyecekler. Niye? Çünkü işgal edebilirler. Yine diyecekler ki tamamen yok olmaktansa küçük bir devlet bize yeter. Yani artık İstanbul hükümeti tamamen teslimiyetçi bir tutum içine girip işgallere karşı koymanın imkansız olduğunu düşünecek. Türk halkı ise ilk önce müdafaa hukuk cemiyetleri kuracak, daha sonra Kuvayi Milliyeler kuracak. Yani kendisi kurdu. Düzenli olmayan birliklere biz Kuvayi Milliye diyorduk. Bunlarla mücadelesini verecek. Yani teslimiyetçi politika içine girmeyecek. Tam tersine bağımsızlığına düşkün, vatansever bir politika içine girecek. Yine aynı şekilde Mustafa Kemal de diyecek ki geldikleri gibi giderler. Yine teslimiyetçi bir politika yok. Tam tersine savunma. Yani bağımsızlık için savaşma politikası vardır. O yüzden biz tepkileri de bu şekilde ele alabiliriz. Daha sonrasında Paris Barış Konferansı yapılacak 18 Ocak 1919 yılında. Burada da diyecekler ki biz yenen devletlerle yenilen devletler arasında barış maddelerini görüşmek istiyoruz diyecekler. Hani hatırlarsanız Wilson prensiplerinde neydi? Gizli antlaşma yasaktı. Ama ancak asıl amaçları farklı. Asıl amaçları Rusya savaştan çekilmişti. Rusya verilen topraklar boş kaldı. Bu toprakları yeniden paylaşmak gerekiyor. Ve ne yapacaklar? Toprakları yeniden paylaşacaklar. Özellikle de Ege, yani Batı Anadolu'yu İtalya'dan alıp Yunanistan'a verecek. Neden Yunanistan? Çünkü daha güçsüz bir devlet. Bu da İtalyanların küsmesine sebep olacak. Aslında bu durum da bizim işimize yarayacak. Nasıl işimize yarayacak? İtalyanları küstürdükleri için Sevr Antlaşması'nın yapılması gecikecek. Bu da bizim Kurtuluş Savaşı'nı vermemiz için bize süre tanımış olacak. Yani bizim için aslında olumsuzken olumluya dönmüş olacak. Yine Wilson prensiplerinde sömürgecilik yasak olduğu için diyecekler ki yerine manda ve himaye var. Manda ve himaye nedir? Diyecekler ki Orta Doğu'daki devletler kendi kendini yönetemiyorlar. Onların kendilerini yönetebilecek seviyeye gelene kadar biz onlara destekte bulunacağız. Yani aslında biz sömürgecilik yapacağız diyorlar. Sadece ne yapacaklar? Sömürgeciliğe bir kılıf uydurmuş olacaklar.
Şimdi bir diğeri İzmir'in işgali 15 Mayıs 1919. Yunanlar tarafından işgal edilecek. Burada bizim ön plana çıkan ilk kurşunu sıkan kişi Hasan Tahsin, bir gazetecidir. Direniş onunla başlamış olacak. Ve Yunanlar işgal ederken ne diyecekler? Diyecekler ki bölgede Rumlar çoğunlukta. Ve Türkler Rumları katlediyor diyecekler. Bunun üzerine Amerika Amiral Bristol'u buraya yollayacak bir rapor hazırlaması için. Ve Amiral Bristol da bir rapor hazırlayacak. Diyecekler ki hayır, bölgede Rumlar değil, Türkler çoğunlukta. Yine katliamı yapan da Türkler değil. Katliamı yapan Rumlardır diyecek. Ve İzmir'in işgali kesinlikle haksızdır diyecek. Bu ne oldu? Bizi uluslararasında haklı gösteren ilk belge olmuş oldu. O yüzden Amiral Bristol raporu bizim için önemli.